Karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosunda arkadaşlar taktik yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber kutumuzu da açacağız tabii ki arkadaşlar. Ama arkadaşlar tek Megişto'yu açmayacağız arkadaşlar. Megişto'yu biriktiriyorum arkadaşlar. Onları bir başka videoda tek Megişlerle açacağız arkadaşlar. Tek megalar olacak. O megalarla bir tane daha taktikimiz olacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar tabii ki taktiklerimiz tabii ki geçerli olduğunu kanıtlıyorum arkadaşlar burada. Ben de tabii ki arkadaşlar burada o taktiği göstereceğim arkadaşlar. Hem de online olarak yani böyle ben de uygulayacağım o taktiği ve de ben de kurtaracağım arkadaşlar. Burada da bir tane savaşımız var. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 4 tane, 5, 6 tane, 7, 8 tane büyücümüz var. 1, 2, 3, 4 tane de savaşımız var arkadaşlar. Bir dakika. Şu paracıkımızı da alalım. Paracık önemlidir arkadaşlar. Evet, hemen bir tane taktik göstereyim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar buradaki ayarlar kısmına giriyorsunuz. Buralardan arkadaşlar konumunuzu tabii ki arkadaşlar. Ben buradan hep bir dakika Rusya yapmanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Rusya güzel. <laughs> Rusya benim için uğurludur arkadaşlar. Ben hep Rusya'yı seçerim. Bulayım Rusya'yı. Arkadaşlar hiç bulamam Rusya'yı. Arkadaşlar bakın burada bir kez yaptınız mı daha yapamıyorsunuz. Yani burayı dikkatle yapın arkadaşlar. Ama dili yapmayın arkadaşlar. Dili ilk yapmıyoruz. O sonraki işimiz arkadaşlar. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Buradan buraya geliyorsunuz. Buradan önceden belirliyorsunuz karakterinizi. Ben efsanelerden birini, herhangi birini. Buradan istiyorum çıkarmayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 kez bastık. Arkadaşlar o sırada kalıyor çünkü benimki. Efsanevi. Bir dakika ne oluyor lan? Dokunmatik devre dışı yaptı. Bir an.
Buradan tabii ki bunu açmayacağım tabii ki. Efsane oranı 8'miş. Ondan sonra arkadaşlar 8 kez gidiyorsunuz. Buradan beyaza basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar bir dakika söyleyelim. Bakın arkadaşlar bu isim rengi beyaz renk her karakter için gerekli. En sonunda beyaz olacak. Ondan sonra Spark mesela istiyorsunuz. Sarı olacak. Sarıya basıp çık bas çık bas çık bas çık. Ondan sonra geçiyorsunuz oranlarınıza bakıyorsunuz ki oranlarda kaç yazıyorsa o kadar beyaz tuşuna basıyorsunuz. Beyaz, şuradaki beyaz. Arkadaşlar ona basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Fazla basmayalım arkadaşlar. Ben buradan şuradaki çıkışa bastım. Yani size göstermek için basmayalım yine de. Hah, geçtik buradan arkadaşlar. Buradan geçiyorsunuz. Buraya. Buradan herkese buna 1, buna 2, buna 3, buna 4, buna 5, buna 6, buna 7. Bastım arkadaşlar. Dikkatli olun bak. Şuna bastım bakın arkadaşlar. Şu pink. Bak buna bastım. Buna bastım. Buna bastım görmeyenler için. Buna, buna, buna ve buna bastım. Bir kez. Ondan sonra kuru kafayı gene basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gene giriyorsunuz buraya. Ondan sonra buradan efsane karakter istiyorsunuz. Tüm efsaneleri birer kez birer kez basıyorsunuz arkadaşlar. Ana pardon arkadaşlar, ses kısmayı gene unutmuşum. Gene bu akılsızlığım tuttu arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdiden özür diliyorum. Sonradan zaten videonun başında sonunda gene aynılarını tekrarlayacağım arkadaşlar. Ses gelmemişse. Bakın arkadaşlar bir kez bak gene bildirimleri kapamamış mıyım ya ben? Akılsızlığım tutmuş arkadaşlar benim gene. Bir kez Spike, 2, 3, 4, 5. Başka efsanevi yok. Tamam. Efsanevi ise istediğiniz karakter tüm efsaneler. Gizemli ise istediğiniz karakter gizemlilere. Destansıyla destansılara basın arkadaşlar, işte öyle. Ondan sonra geçiyoruz. Geçiyoruz. Buradan ne yapıyorum be? Dilden konu dile geçiyoruz. Buradan arkadaşlar hangisini seçelim arkadaşlar? Buradan arkadaşlar gelelim. Bizim dilimiz hangisine bassak ki? Ah bakın arkadaşlar işte ben de bunu arıyordum. Bir saattir bunu arıyorum ya. Nerede? Bakın arkadaşlar şudu. Bir dakika sonra zaten göstereceğim arkadaşlar zaten.
Tekrarlayacağım yani. Arkadaşlar bakın zaten şimdi ne göstereyim hatta. Dilden. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Olduğu dil. Ondan sonra çıkıyorsunuz buradan. Geliyorsunuz. Bunu arkadaşlar. Buradan her videoda ben gösteriyorum arkadaşlar. Yine aynısını yapacağım. Bakın arkadaşlar gene aynısını yapıyorum. Buraya geliyorsunuz. Tüm bildiğiniz şeyleri yapmıyorsunuz. Benim dediğim. Klavye. New slash'ımızı koyduk. Koyalım. Bir dakika koymadık da. Koyduk arkadaşlar. Slash'ımızı koyduk. New brawler. Ondan sonra gire basıyoruz. Ondan sonra bu sefer arkadaşlar buraya ya slash değişik biz değişik insan değişik değişik problem Legend. Arkadaşlar bu şeyler önemli kodlar. Biraz sonra da vereceğim. New bak yerine slash'lık ben neyim ya? Akılsızım ya. Akılsızlığım tutmuş gene ha. Değişik. Ben de değişik insan olmaya başladım. Değişik. Aa, bir dakika ne yazacaktım? Heh. Amber. Gir. Heh. Ondan sonra arkadaşım bunu fullden siliyorsunuz. Buraya tabii ki arkadaşlar bir dakika Lex. Lan ben ne yapıyorum ya? Girdik. Neyse neyse işte değiştirmedir, durdurmadır her neyse işte. Karakter. Bir gir git ha. Karakter ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar ben 8 kez bastım. Çünkü efsanevi oranım 8'den sonra kalmış. Pardon arkadaşlar bir şey daha diyecektim. Onu unuttum. Arkadaşlar mesela hangi karakter çıkarmak istiyorsanız o karakterin mesela destansı mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bibi mi istiyorsunuz? Bibi destansı olduğu için destansların en son rakamı yapıyorsunuz arkadaşlar. Karakter ver. 8 kez yaptık mı? Yaptık. Ondan sonra klavye Supercell. Süpercell. Yaptık. Ondan sonra arkadaşlar buraya bir dakika. Code buradan Landi girdik. Ondan sonra arkadaşlar buraya Landi bir. Tamam arkadaşlar. Buralandı. Bitti. Bu kısım bitti arkadaşlar. Zor kısım bitti. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. At renginizi istediğiniz renk değil tabii ki. Destansıyla destansının rengi mordur. Ondan sonra yapıyorsunuz. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Bir kez, iki kez, üç kez, geri dört kez ve beş kez. İstediğiniz destansıysa tüm destansına basıyorsunuz. Deneme varsa efsanevilerle giriyorum. Tabii ki arkadaşlar siz Bibi veya Frank'ı destansı grubundan herhangi birini seçtiyseniz destansıyla giriyorsunuz. Hiç hareket etmeden bir de hepsini isabetlesek ama Allah sanki isabetli değil. Of, yanlış. Şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar sırasıyla tabii ki arkadaşlar. Üçü değmiyor mu? Aman değmeyecek. Of. Bir ıskalıyor yani. O bak bu sefer üçü değdi. Biraz önce gitti. Ve buna bastık. Ve gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz. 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 Buna ulti at çık. Ulti at çık arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Şarjım da zaten 15. Ben şarja takayım bir dakika. Onu da buradan çıktım. Git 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 git. Ya ne yapıyorsun ben? Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın, küfür ettim. Ya havle. Nereye gidiyorsun deli? Değişik. Arasına abisi giriyor. Oğuz. Şarj. Adam akıllı olun. Yok la kırmıştı.
Da biz ne yapıyoruz ya? Neyse ben bunları bir gram hemen öldüreyim yani. Lan nasıl değmez onu? Ulti çak. Çık. Çık. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben hepsini deniyorum. Aynı şekilde yapılacak arkadaşlar. Siz de yaparsınız. Tüm efsaneler. Ben videoyu durduruyorum. Sonra bitirince arkadaşlar yine karşınızdayım. Arkadaşlar bakın. Tam bak arkadaşlar. Kıl payı bak. Arkadaşlar kıl payı mevzusu yetiyor. Hı? Ben ikisini de vuram ki ben az olsun, kolay olsun. Mevzisi biraz yetiyor arkadaşlar sonunda. Zaten bu da son arkadaşlar. Dedim. Of. Az kalsın şaşırıyordum. Ultiyi atıp çıkın. Tam kafasına. Tamam, atıldı. Tamam ve devam edelim diyeceğim arkadaşlar ve bitiyor arkadaşlar. Taktiğimiz bitiyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar tabii ki kocuk alıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan kutularınızı açmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bekleyerek arkadaşlar. Ben bekleyeceğim. Sizi bekletmeyeceğim tabii ki. Açacağım zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar benim tavsiyem, bir de şunu söyleyeyim. Mesela arkadaşlar bir tane taktik videosu izliyorsunuz. Bir herhangi bir video, bir YouTuber'ın. Gidiyorsunuz o videoda arkadaşlar kutularını açacaksa izleyin arkadaşlar. Kutu açmayacaksa da izleyebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Ama kutu açacaksa gidin biraz ilerletin, biraz ilerletin. Kutularını açarken bakın karakter çıkıyor mu? Karakter çıkıyorsa arkadaşlar o geri sarıp izleyin arkadaşlar bence. Bakın şimdi ben de yapacağım. Şimdi açıyorum. Karakter çıktıysa arkadaşlar siz de yapın. 41 yazı çıkabilir. Ah be. Niye çıkmadım be? Bak üzdüm beni ya.
Arkadaşlar ben fazla beklemiyorum tabii ki arkadaşlar. Ama siz birazcık fazla bekleyin arkadaşlar. En az bir dakika. En az bir dakika bir kutuda beklemenizi öneriyorum arkadaşlar. 37. Güzel sayılar. Karakter mi? Karakter arkadaşlar. Karakter arkadaşlar. Ben dedim. Laf uzatmayalım. Görelim. Penny'miş. Normal olarak süper ender'e geliyor. Yeni hesap. Ama arkadaşlar güzeller arkadaşlar. Ben genelde karakterim arkadaşlar. Karakter. Bu iş burada biter. Daha bu arkadaşlar az. Şu savaşta az bir şey bekleyeceğim. Gelmeyebilir çünkü. Arkadaşlar bir de düşünsenize geliyor. Allah, bir de efsanevi. Mükemmel olur. Ama gelmeyecek. Anam. Ya ben ne yaptım arkadaşlar ya? Yanlışlıkla açtım. Video burada en iyisi durdurak. Ve arkadaşlar açma zamanı. Çok beklemedim. Dikkat edersiniz. Tabii ki siz görmediniz ama ben çok beklemiyorum. İşim var zaten. Açalım. 48 çıkmaz dedim. Tamam. Burada beklemeyeceğim. Çektim vurdum gol olmadı. Çektim vurdum gol olmadı. Çektim vurdum gol olmadı. Şaka mı yapıyorsun? Bitti mi? Son 1, 2, 3, 4 kutu var. 5 kutuymuş pardon. Ya şu mega açmak içimden var arkadaşlar. Bir ses diyor ki aç. Al sana karakter. Yapıştırdım 9'u. Oo arkadaşlar öyle dese var ya. Öyle olsa var ya arkadaşlar. Öyle olacağını bilsem. Dakika bekleme. Açarım zırt diye açarım. Deseler ki efsanevi yemin ederim vermiyorum ama al sana 9 yaz. Gene açarım arkadaşlar o kutuyu. Açarım çünkü süper enderler falan gitti. Geriye kalan gizemli destansı ve efsanevi arkadaşlar. Mükemmel. Pardon. Açalım. Vermedi diye düşünüyorum. 90 vermez tabi. Dayıoğlu niye vermiyorsun be? Ağlatacaksın beni lan.
Evet arkadaşlar, çok sinirlendim. Arkadaşlar eğer bu videoda bir karakter çıkartmazsam bir tane daha, diğer sonraki bir karakter çıkarma videosu arkadaşlar öyle bir araştıracağım ki arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım ki arkadaşlar. Kesin kesin ve ama kesin karakter çıkartma taktiği olacak. Asla arkadaşlar karakter çıkarmama taktiği olmaz arkadaşlar. Yapmam ben. Yani arkadaşlar yapmayacağım. Emin olun. Açalım. Tak. Ya sen niye vermiyorsun kardeşim, bak beni delirtme ya. Supercell'e bak ya. Değişik insan, değişik. Arkadaşlar bunlar tam bir değişik. Değişik. Eğer burada da arkadaşlar vermese helal olsun bu Supercell'e. Helal olsun. Yemin ederim helal olsun. Video biliyorum arkadaşlar biraz uzun oldu. Ama ne yapalım, karakter çıkarma. Benim bulduğum taktik buydu arkadaşlar. Tamamen anlatmam lazımdı arkadaşlar. Bir mi? 30. Ya nasıl bir yazarsın kardeş ya? Oh. Helal olsun vallahi Supercell'e. Şu savaştan bir bakalım arkadaşlar. Yok, sıfır. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunları basalım. Belki bunlardandır arkadaşlar. Bir dakika, ben bunları şak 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 bastım. Bastım. Okocuk bastım. Bul reis. Bastık bul reisi de. Bundan Gold reis de bastık. Şili yengemizi de basalım hemen. Şili yengemizi de bastık. Full dedik. Tamam. Kankam. Şimdi vermen gerek. Geç 30'a. Sinir oldum zaten. Adamı hasta ediyorlar arkadaşlar. Ben boş yere sinir olmuyorum ki. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bir yazdı. Bir. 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 Helal olsun yemin ederim ya. Basta çek ya, 81 ne kardeşim, 81 ne? Ben para istemiyorum, sinir oldum. Bu mega işte açacağım. Evet arkadaşlar geldim. Ve şimdi ha ah kafam kafam. Ah. Üf. Bundan da yemin ederim 5 yazsın. Sonrakine kesin efsanevi destansı verecek. Çektim. Bakmıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum. Yemin ederim o 5 midir 6 mıdır yazdığını görmüyorum arkadaşlar. Kapatmışım elimle. Yemin ediyorum arkadaşlar. Karakter geldi mi bilmiyorum. Haydi bakalım. Haydi basalım. Hayır. Lütfen karakter gelsin. 6 yazmış inşallah.
Hadi. Hadi lütfen. Hadi. Hadi bismillah bismillah bismillah. Kaç yazdığını da bilmiyorum ki. Çok mu oldu acaba? 1, 2, 3, 4, 5. Evet çok 5 mi yazmış, helal olsun. Neyse tamam arkadaşlar. Bassam mı acaba şu 30'a da? Bassam mı arkadaşlar? Basayım mı? Bastım gitti arkadaşlar. Bastım gitti. Helal olsun ya. Basmayacaktım ya. Evet arkadaşlar basmayacaktım. Of ya tam ettim acaba. Bastım ve gene görmüyorum arkadaşlar. Nedense ben 6 6 6. Bir de boş beleş karakter ver. Oh! Arkadaşlar o ne? 2 mi o? Orada 2 mi yazıyor? Lan yanlış mı görüyorum? 6 yazdı. Ben yayından da bakarım kaç yazdı. Gözüm mü bozuk anlamadım. 7 mi yazdı 6 mı anlamadım. Basıyorum. Bana. Ben bunu El Primo. Primo'm için heveslendim. Çekimi. Neyse arkadaşlar, karakter karakterdir. Karakter karakterdir. Arkadaşlar videomuzu inşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu Pococuğun hatırına bir like atarsınız. Biraz like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir daha üstüne arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp abone olma tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Söz veriyorum. Bakın arkadaşlar söz veriyorum. Bir sonraki video öyle böyle bir video olacak arkadaşlar. Öyle böyle bir video olacak. Karakter çıkartacaksınız ve bana da teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Kesin söylüyorum arkadaşlar. Kesin ama kesin arkadaşlar. O videodan da haberdar olmak için abone olup like atıp bir de zil tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Haydi görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda.